M pozitif bir tam sayı ve P asal sayı olmak üzere. M'yi bölen her bir P asal sayısı için P kare sayısı da M'yi tam bölebiliyorsa M sayısına kuvvetli sayı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kuvvetli bir sayıdır? 75'in asal çarpanlarını düşünelim. Bunlar 3 ve 5'tir. 3'ün karesi olan 9, 75'i bölmediği için 75 kuvvetli bir sayı değildir. 99'un asal çarpanları 3 ve 11'dir. 3'ün karesi olan 9 da 99 sayısını böldüğü için kuralımıza uygundur. Ancak 11'in karesi olan 121 sayısı 99'u bölmediği için 99 kuvvetli bir sayı değildir. 108'in asal çarpanları 2 ve 3'tür. 2'nin karesi olan 4, 108'i tam böler ve cevap 27 çıkar. 3'ün karesi olan 9 yine 108'i tam böler ve cevap 12 çıkar. Buna göre 108 kuvvetli bir sayıdır. Cevabımız C seçeneğidir. X, Y ve Z pozitif tam sayılar ve x, y artı y, z eşittir 23 olduğuna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle çift sayıdır? Burada eşitliğimizi y ortak parantezine alarak düzenlersek x artı z eşittir 23 olur ve buradan x artı z'nin 23, y'nin ise 1 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 23 asal bir sayıdır. Birden ve kendisinden başka çarpanı yoktur. Y'nin tek sayı olduğu kesinleşmiş oldu ancak x ve z'den birinin çift, birinin tek olduğunu toplamlarının tek olmasından anlayabilmemize rağmen hangisinin çift hangisinin tek olduğunu anlayamayız. Buna göre birinci öncül x çarpı z. X ve z sayılarından biri çift biri tekti. Çarpımları kesinlikle çift olacaktır. İkinci ifadede x'in mi yoksa z'nin mi çift olduğunu bilmediğimiz için kesin bir yorum yapamayız. Üçüncü ifadede x ve z'nin toplamı zaten tek bir sayıdır, yani 23'tür. Y'yi eklediğimizde 24 çift bir sayı olacaktır. Buna göre bu üçünün toplamı kesinlikle çift sayıdır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. A, B, C birer pozitif tam sayıdır. A bölü 3 artı 6 bölü B artı C eşittir 43 olduğuna göre C'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Biz A bölü 3 artı 6 bölü B ifadesini 1'e eşitleyebilirsek C yerine 42 yazarak en büyük değeri almasını sağlayabiliriz. Bu durumda A bölü 3 artı 6 bölü B ifadesinin 1'e eşit olup olmayacağını kontrol etmemiz gerekmektedir. A, B, C birer pozitif tam sayı olduğuna göre A yerine 1 yazabiliriz. B yerine ise 9 yazarak ifademizi kontrol edelim. 1 bölü 3 artı 6 bölü 9. 1 bölü 3'ün paydasını 3 ile genişletecek olursak 3 bölü 9 artı 6 bölü 9'dan topladığımızda gelen 9 bölü 9 ile sayımız 1'e eşit olacaktır. Demek ki birinci bölümdeki rasyonel sayıları 1'e eşitleyebildiğimiz için C yerine 42 yazarak en büyük değeri almasını sağlayabiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Bir sayı asal çarpanlarına ayrılıyor. Asal çarpanı bir tür asallardan oluşuyorsa bu tip sayılara yalnız sayı denir.
Örneğin 9 eşittir 3 çarpı 3 olduğundan, yani tek bir tip çarpan içerdiğinden 9 yalnız sayı, 13 eşittir 13 olduğundan 13 yalnız sayı olacaktır. Buna göre iki basamaklı kaç tane yalnız sayı vardır? Örnekten anlayacağımız üzere asal sayıların her biri aynı zamanda yalnız sayıdır. 2'den başlayan ve 97'de biten asal sayılar toplamda 25 tanedir. Bir basamaklı olan 2, 3, 5 ve 7 asalını, yani 4 tane asalı çıkarttığımız zaman geriye 21 tane iki basamaklı asal sayı, doğal olarak da 21 tane yalnız sayı kalmış olacaktır. Bunun dışında asal sayıların kuvvetleri de yalnız sayı olabilir. İlk örnekte gördüğümüz gibi. 2'den başlayarak düşünelim. 2'nin ikinci kuvveti ve 2'nin üçüncü kuvveti bir basamaklı olduğu için onları sayamayız. 2'nin dördüncü kuvveti yani 16, 2'nin beşinci kuvveti 32, 2'nin altıncı kuvveti yani 64 yalnız sayı örnek verilebilir. Diğer asal sayımız 3'tür. 3'ün karesi bir basamaklıdır. O yüzden 3'ün üçüncü kuvveti yani 27, 3'ün dördüncü kuvveti yani 81 yine yalnız sayı olacaktır. Bir sonraki asalımız 5, 5'in karesi 25'tir. Bir sonraki asalımız 7, 7'nin karesi de 49'dur. Bundan başka da iki basamaklı yalnız sayı bulamayız. 21 tane burada, 7 tane de burada olmak üzere toplamda 28 tane yalnız sayı vardır. Doğru cevap C seçeneğidir. Standart bir zarın üzerine 1'den 6'ya kadar rakam bulunur. Berna'nın zarında ise 1, 3 ve 5 tek rakamları yerine eksi 1, eksi 3 ve eksi 5 negatif tam sayıları vardır. Buna göre Berna zarı iki kez atarsa üst yüzeye gelen sayılar toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Değiştirilmiş zarda eksi 1, 2, eksi 3, 4, eksi 5 ve 6 olacak. Buna göre baktığımızda birinci kez atılışta üst yüze eksi 5, ikinci kez atılışta yine üst yüze eksi 5 gelirse toplamları eksi 10 olabilir. Eksi 1'i elde etmek için birinci atışta 2, ikinci atışta ise eksi 3 gelebilir. Toplamları eksi 1 olacaktır. Toplamlarının 5 olması için birinci atışta eksi 1, ikinci atışta 6 gelebilir. Toplamlarının 8 olabilmesi için birinci atışta 2, ikinci atışta ise 6 gelebilir. Ama hangi sayıları eşleştirirsek eşleştirelim toplamları 7 olamaz. Cevabımız D seçeneğidir. Birden n'e kadar olan ardışık doğal sayıların toplamından oluşan sayıya üçgensel sayı denir. Örneğin 1 artı 2 eşittir 3'tür. 1'den 4'e kadar olan sayıların toplamı ise 10'dur. Buna göre 3 ve 10 birer üçgensel sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi üçgensel bir sayı değildir? Üçgensel sayıları bulmanın formülü 1'den n'e kadar olan sayıların toplamını bulmak için n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Buna göre şıkları inceleyecek olursak 1'den başlayıp 13'te biten sayıları toplamak için 13 çarpı 14 bölü 2 formülünü kullandığımızda 13 çarpı 7'den toplamları 91 gelecektir. 91 üçgensel bir sayıdır. 153 için bakalım. 1'den başlayan 17'ye kadar giden sayıları toplamak için 17 çarpı 18 bölü 2 yaparız. 2 ile 18'i sadeleştirdiğimizde 9 kalır. 17 çarpı 9'dan cevabımız 153 gelecektir. 153 de üçgensel bir sayıdır. C seçeneğine baktığımızda 1'den başlayan ve 18'e kadar giden sayıları toplamak için 18 çarpı 19 bölü 2 yaparız. 2 ile 18 sadeleşir. 9 çarpı 19'dan cevabımız 171 çıkacaktır. Üçgensel sayıdır. 190'ı inceleyelim. 1'den başlayan ve 19'a kadar giden sayıları toplamak için 19 çarpı 20 bölü 2 yapıyoruz. 2 ile 20 sadeleştirdiğinde 19 çarpı 10'dan 190 gelir. 190 da üçgensel bir sayıdır. Ancak 205 üçgensel bir sayı değildir. Cevabımız E seçeneğidir. En pozitif tam sayısı için n'in en büyük asal sayı böleni kare içerisinde n ile gösteriliyor. Örneğin 85 sayısının en büyük asal böleni 17'dir. Buna göre ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Birinci öncüle baktığımızda 13 asal bir sayı olduğu için en büyük asal sayı böleni kendisi olacaktır. 20'nin en büyük asal böleni 5'tir. 24'ün en büyük asal böleni 3'tür. Buna göre 13, 5 ve 3'ü topladığımızda 21 sonucunu elde ederiz. 20'ye eşit değildir. Birinci öncül yanlıştır. 2 sayısının en büyük asal böleni kendisidir. 6'nın en büyük asal böleni 3'tür. 18'in en büyük asal böleni 3'tür. 2, 3 ve 3'ü topladığımızda 8 sonucunu elde ederiz. İkinci öncül doğrudur. 53 asal bir sayıdır. En büyük asal böleni kendisidir. 60'ın en büyük asal böleni 5'tir. 94'ün en büyük asal böleni 2'ye böldüğümüzde çıkan 47 sonucu olacaktır. Buna göre 53, 5 ve 47'yi topladığımızda sonuç 105 olacaktır. İkinci ve üçüncü öncül doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir.